Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ala kulli hal, sivel küfri ve'd-dalal ve e'udhu bike min hali ehlin nar. Vessalatu ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve etba'ihi ve tebe'i tabi'ihi ve limen tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Rıdvanullahi teala aleyhim ecma'in. İnnallaha basirun bil ibad. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne ye'kulûne emvâlel yetâmâ zulmen İnnemâ ye'kulûne fî butûnihim nâra ve seyaslevne sa'îrâ. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyül muhterem sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Ene ve kâfilul yetîmi fil cenneh hâkezâ. Ve eşâra bis-sebbâbetil vustâ ve ferrace beynehumâ. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah fîmâ kâl. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi, izzet ve ikramı, af ve afiyeti, şifa ve kifayeti bütün müminlerin üzerine olsun inşallah. Kıymetli kardeşlerim, tutmuş olduğunuz oruçlarınız makbul olsun. Kıldığınız ve kılacağınız teravih namazlarınızı Rabbim dergahında kabul eylesin. Rabbim birlikte yaptığımız ibadetlerin feyiz ve bereketini, ikramını, ihsanını hepimize nasip eylesin inşallah. Hepinizin malumlarıdır ki Ramazan-ı Şerif ayının ikinci on günlük sürecindeyiz. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin hadis-i şeriflerinde ifade buyurduğu üzere mağfiret mevsimindeyiz. İlk on günlük dönemde rahmet mevsimini idrak ettik. İkinci on günlük dönemde mağfiret mevsimindeyiz. Rabbimizden affı, mağfireti dilendiğimiz dönemdeyiz. Rabbim inşallah ilk on günlük süreçte bizlere rahmetini ihsan buyurduğu gibi mağfiretini, affını bu ikinci on günlük süreçte üzerimizden eksik etmesin inşallah. Kıymetli kardeşlerim, tabi bu on günlük, ikinci on günlük süreçte mağfireti dilerken yapmamız gerekenler var.
Bunlar üzerine farkındalık oluşturulması anlamında her yıl Ramazan ayının on beşinci günü, yani bu içinde bulunduğumuz gün, Dünya Yetimler Günü olarak belirlenmiştir. Bu vesileyle bizler de bugün af ve mağfiretimize vesile olması hasebiyle yetimlerin üzerimizdeki haklarından bahsedeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, Fecir suresinde Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu bize hayatın önemli şifrelerinden birisini vermiştir. Buyuruyor ki Rabbimiz Celle Celaluhu, Bismillahirrahmanirrahim. فَأَمَّا الْاِنْسَانُ اِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ فَاَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي اَكْرَمَنِ. Şu insanoğlu var ya, Allah onu imtihana alsa, sonra o imtihanın gerekliliği olarak kul üzerine düşeni yapsa ve Allah da ona nimetlerini arttırsa, o zaman kul, o zaman insan der ki Allah bana ihsan etti, Rabbim bana ikram etti der. Buraya kadar her şey normal değil mi? Bir imtihana alınsak ve o imtihanın neticesinde Rabbim bize nimetlerini arttırsa bundan memnuniyet duyarız, hoşumuza gider ve deriz ki elhamdülillah Hazreti Allah bize lütfetti, Allah nasip etti, Allah bize ikram etti deriz. Ayet bunu ifade ediyor. Ancak ikinci devamında gelen ayeti kerimede ise Rabbimiz buyuruyor ki وَاَمَّا الْاِنْسَانُ اِذَا مَبْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ. Ama Allah kulunu onun dünyadaki nimetlerini azaltmayı takdir buyurursa bu durumda gitmiyor, beni insan yerine, adam yerine koymuyor diye vah vah etmeye başlar. Ayeti kerimenin ifadesiyle. Ancak üçüncü ayeti kerimede Rabbimiz hayatımızın şifresini ortaya koyuyor ve buyuruyor ki kella, hayır. Allah senin nimetlerini azaltırken aslında bu senin düşündüğün gibi azaltıldığını gördüysen bil ki bu yetimlere ikram etmediğin içindir. Bakın buraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Eğer rızkının azaltıldığını gördüysen bu bella tukrimunel yetim, yetimlere ikram etmediğin içindir. Şimdi rızık kelimesilerimizin affı en büyük rızıktır. Şayet bu rızıklarda bir azalma varsa, mesela tevbelerimizin kabulü için dua etmemize rağmen bir türlü yüreğimiz rahatlamıyor, kalbimiz ferahlamıyorsa, günahlarımızın affedildiğinin huzurunu ailemizde, kendimizde, evlatlarımızda hissedemiyorsak, malımızın bereketinin artması için dua etmemize rağmen bir türlü bereketinin artması için dua etmemize rağmen bir türlü malımız bereketlenmiyorsa, Efendim aile huzurumuzu temin etmek için gayret etmemize rağmen, elimizden geleni yapmamıza rağmen bir türlü aile huzurumuzu temin edemiyorsak, işte bunun sebebini Fecir suresinde Rabbimiz Celle Celaluhu yetimlere ikram etmememiz olarak zikretmiş. Yani tam tersini düşünelim. Bereketinizin artmasını istiyorsanız buyuruyor Rabbimiz, rızıklarınızın artmasını istiyorsanız, huzurunuzun artmasını istiyorsanız, kazaların, belaların, afetlerin, salgın hastalıkların size uğramamasını istiyorsanız, ilk yapacağınız şey yetime ikram etmektir buyuruyor Hazreti Allah Celle Celaluhu. Yetime ikram etmek. Tabirin önemli bir hususuna dikkatinizi çekeyim. Yetime bakmak, yetime sahip çıkmak değil sadece. Bir de ikram etmekten bahsediyor. Yani bizler bize emanet bırakılmış, ister kendi ailemizde, ister yaşadığımız mahallede, ister toplumda olsun, yetimlere bakmak, beslemek, büyütmek, okutmak değil bizim burada anlattıklarımız. Üstüne bir de ikram etmekten bahsediyoruz. Yani onun gönlünü hoş tutacak, onun yüzünü güldürecek, yetimi babasızlıktan uzaklaştıracak, ona babasız olduğunu unutturacak bir davranış sergilemekten bahsediyor Hazreti Allah. Eğer rızkınızın arttırılmasını istiyorsanız ilk yapacağınız budur. İkincisi, وَلَا تَحَاضُّونَ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ. Rızkınızın azaltılmasıyla karşı karşıya kalmışsanız şu hatadan da uzak durmanız lazım. Birbirinizi fakirleri doyurma konusunda teşvik etmiyorsanız, ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarına koşma konusunda teşvik etmiyorsanız, bilin ki siz rızkınızın azaltılmasıyla imtihan edileceksiniz. Birincisi neydi? Yetimlere ikram etmekte eksiklik gösterirsek rızkımızın azaltılmasıyla karşı karşıya kalırız. İkincisi, birbirimize ihtiyaç sahiplerinin karnının doyurulması, ihtiyacının giderilmesi konusunda teşvikte bulunmuyorsak bu da rızkımızın azaltılmasının sebebi. Üçüncüsü, وَلَا تَحَاضُّونَ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ وَتَأْكُلُونَ التُّرَاثَ اَكْلًا لَمَّا. Bir miras malını, babanızdan, dedenizden kalan bir miras malını helal haram demeden, başkasının hakkını gözetmeden mirası olduğu gibi yemeye kalkıyorsanız bu da rızkınızın azaltılmasına sebeptir buyuruyor. وَتَأْكُلُونَ التُّرَاثَ اَكْلًا لَمَّا لَمَّا. Benim olsun, hepsi benim olsun, kardeşimin hakkını da ben alayım, miras malının tamamı benim olsun dercesine haram helal çizgisine dikkat etmeden miras malını bölüşürseniz bu da yine rızkınızın azaltılmasına sebeptir.
Ve te'kulûne turâse eklen lemmen ve tuhibbûnel mâle hubben cemmâ. Son olarak da mal sevgisi kalbinizi kaplamış ise bu dört sebepten dolayı Allah sizin rızkınızı azaltır. Hem sofranızdaki rızkı azaltır, hem huzurunuzdaki rızkı azaltır, hem tevbe istiğfarlarınızın kabulünde sizin kalbinizin tatminini azaltır, selameti azaltır, hastalıklardan muhafaza oluşunuzu azaltır. Yani rızık adına sayılabilecek ne varsa hepsini kaybetmemek, hatta arttırmak için yapmamız gereken dört önemli hususu Fecir suresinde Rabbimiz Celle Celaluhu bize ifade buyurmuştur. İşte bunlardan birincisi neydi kardeşlerim? Yetime ikram etmek. Bakınız Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu Nisa suresinin onuncu ayeti kerimesinde bizi yetimlerin hakkına karşı nasıl uyarmış? Yani rızkımızın azaltılmasına sebep olmanın yanında bir de yetimlerin hakkına riayet edilmemesi durumunda ahiretimizi etkileyecek olan bir zarardan bahsedecek Hazreti Allah. Yani yetimin hakkına riayet etmezsem bunun cezasını sadece dünyada çekmeyeceğim. Aynı zamanda ahirette de bana geri dönüşü olacak. Ne buyuruyor Rabbimiz? Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne ye'kulûne emvâlel yetâmâ zulmen. Şüphesiz ki yetimlerin mallarını zulmen, baskıyla, eziyetle ellerinden alanlar, öyle ya, yetim küçücük bir çocuk. Babası vefat etmiş, koruyanı yok, kollayanı yok. on sekiz yaşından da küçük, daha kendi hakkını da koruyamayacak durumda. Nasıl olsa o küçük malını sahip çıkamaz diye ben onun malını elinden zorla alırsam, İnnemâ ye'kulûne fî butûnihim nârâ. Bunu yapanlar midelerine ateş ve seyaslevne sa'îrâ. Kıyamet gününde de onları çılgın bir ateşe atacağız buyuruyor Hazreti Allah Celle Celaluhu. Çılgın bir ateşe atacağız. İşte demek ki bu ayeti kerimeden ne anlıyoruz? Yetimin malına el uzatan, yetimin hakkına riayet etmeyen, ahirette büyük bir ceza ile karşılaşacağı gibi dünyada da rızkının daraltılmasıyla karşı karşıya kalacaktır. Yüce Mevlamız bizi böyle bir cezadan emin eylesin. Yetimin malına, yetimin hakkına riayet edip böyle bir tehlikeyle karşı karşıya kalmaktan bizleri muhafaza eylesin. Peki acaba yetimin hakkını korumak ne demek? Yetimin hakkı nasıl korunur? Nelere dikkat etmek lazım? Bakınız Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Celle Celaluhu bunu bize nasıl anlatıyor? Bismillahirrahmanirrahim.
وَابْتَلُوا الْيَتَامَى hatta اِذَا بَلَغُوا النِّكَاحِ. Nikahlanacakları yaşa kadar deneyin. Gözden geçirin. Durumlarına bakın. Değerlendirin. Dini fark ederseniz, kendilerine zararlı olanla faydalı olanı ayırt edebilecek olgunluğa eriştiklerini görürseniz, o zaman fedfe'û ileyhim emvâlehum. Sizde emanet olan o yetimin malını yetime iade edin. Düşen kadar, yani kendisine faydalı olanla zararlı olanı ayırt edecek yaşa gelinceye kadar o malı koruyacağız. Mal nasıl korunur? Bir, o mala el uzatmamakla korunur. İki, o malın değerini kaybetmemesini temin edecek tedbirler almakla korunur. Yani bir mal para değerinde kendi halinde durursa durdukça kendisini eritir. Biz o malın değerini kaybetmemesini temin edeceğiz. Yetimin malı çünkü. Hele hele el uzatıp biz yemeyeceğiz. Soframıza, lokmamıza katmayacağız ki o mal yetim rüşt çağına erdiği zaman ona iade edilebilsin. Ayet-i kerime devam ediyor. Bismillah. وَلَا تَأْكُلُوهَا إِسْرَافًا وَبِدَارًا. Sakın ha o malı çocuk büyümeden bir an önce yiyeyim de o mal benim olsun diye yetimin malına el uzatmayın. Tekrar söylüyorum, bakın ayetin bu kısmındaki bidara kelimesi bizi böyle titreten bir ifade. Ne demek? Nasıl olsa bu çocuk çocukken malını koruyamaz. Bu daha büyümeden, benim karşıma çıkmadan, malını korumaya çalışmadan evvel bir an önce onun malını elinden kıvırıp alayım da mal benim olsun demeyin. Sakın ola yetimin malını yemeye çalışmayın. Sonra ayet-i kerimenin devamında Rabbimiz bize bir kapı açıyor. وَمَنْ كَانَ غَنِيًّا. Ey yetimlere sahip çıkanlar, siz zenginseniz. Şunu anlıyoruz kardeşlerim bakın. Yetime sahip çıkmak demek, yetimin malından yetime harcamak demek değildir. Yetimin malını olduğu gibi koru, geçimini temin etmek üzere üstlenmişiz. Ona sahip çıkmışız, ona baba olmuşuz. Kendi cebimizden, kendi kazancımızdan ona harcayacak ama onun malından ona bile harcama yapmayacağız. Ta ki yetim rüşt çağına erinceye kadar. Ama zengin değilsem ne olacak? Benim imkanım yoksa ne olacak? Evet, ben bir yetime sahip çıkıyorum ama benim imkanım yoksa ne olacak? وَمَنْ كَانَ فَقِيرًا. Eğer yetime sahip çıkan kişinin maddi imkanı yoksa فَلْيَأْكُلْ بِالْمَعْرُوفِ.
De vermiş. فَاِذَا دَفَعْتُمْ اِلَيْهِمْ اَمْوَالَهُمْ, yetim rüşt çağına erip de malını ona iade ettiğinizde فَاَشْهِدُوا عَلَيْهِمْ, mutlaka o yetime verirken yanınızda bir şahit bulundurun diyor Hazreti Allah Celle Celaluhu. Bak kardeşim, şahit ol, bu yetimin bakımı, geçimi çağına geldi, malını iade ediyorum, sen de buna şahitlik et deyin buyuruyor Hazreti Allah Celle Celaluhu. Ve ardından da وَكَفَى بِاللّٰهِ حَسِيبًا, hesap görücü olarak Allah yeter. Yaptıklarınızın mutlaka hesabını Allah size soracaktır buyuruyor. İşte bu anlamda çocuğun bakımı, yedirilmesi, içirilmesi, korunması, hastalıklara karşı tedbir alınması, okutulması, sağlıklı büyümesinin temin edilmesi, düzgün bir eğitim almasının temin edilmesi ve en sonunda da evlendi. Orta parmağını birbirine şöyle sürterek buyuruyor ki: Ene ve kafilul yetimi fil cenneti hakeza. Kıyamet gününde ben ile, benim ile yetime kefil olan yetim olacak buyuruyor. Şimdi ne güzel değil mi? Peygamber Efendimizin eline dokunacaksınız. Peygamber Efendimizin gözüne bakacaksınız. Peygamber Efendimizin omzuna omzunuz değecek. Bunun yolu ne? Ben olmasaydım seni okutan yoktu. Ben olmasaydım seni büyüten yoktu diyerek değil. Ona babasız oluşu. Diyelim ki çocuğunuzun okuluna gittiniz. Çocuğunuzu okula bırakıyorsunuz. Biliyorsunuz ki o okulda da bir yetim evlat var. O evladı gördüğünüz zaman, o yetimi gördüğünüz zaman kollarınızı açın, ona bir kucak olun, ona bir baba sıcaklığı yaşatın. O çocuk sizi gördüğü zaman babasına sarılır gibi size sarılarak yetimliğini unutsun. Bu bile kıyamet gününde Allah Resulü ile yan yana olmanıza biiznillah vesile olacaktır. Hatta yeri gelirse, gerekirse evladınıza yetimden sonra sarılın. Evladınız ikinci planda kalsın. Önce yetime babasızlığını unutturun. O her gördüğünde size koşsun. Bana sarılacak babam diye. Baba bilsin sizi. Allah'ın izniyle bu kıyamet gününde Allah Resulü ile yan yana olmanıza sebep olacaktır. Bir başka hadisi şerif, bir gün sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına bir adam gelir. Muhtemelen sahabe-i kiramdandır. Der ki ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, benim kalbim çok katılaştı. Ben yanımda birisi ağladığı zaman artık ondan etkilenmiyorum, üzülmüyorum. Birisi bana Allah rızası için diye el uzattığı zaman önemsemiyorum. Sanki ya Resulallah kalbim taşlaştı. Ben bundan nasıl kurtulmalıyım diye Peygamber Efendimiz'e soruyor. Hani merhametsiz dediğimiz bir tavır almış o adam. O hale gelmiş. Hiçbir şeyden etkilenmiyor. Üzülme yok, incinme yok, merhamet yok.
Ama bundan da rahatsız. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e soruyor. Diyor ki ya Resulallah, ben bu durumdan nasıl kurtulabilirim? Peygamber Efendimiz başını okşa, o yetime kendi yemeğinden yedir, kalbin yumuşar buyuruyor. Yani kalbimizin taşlaşmasına karşı da yetim evlatlar, bize bırakılmış evlatlar aynı zamanda büyük bir garantidir. Şunu unutmayalım kardeşlerim. Yetimlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu Vesselam Efendimiz'dir. Öyleyse biz başta Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın emaneti oldukları için, ardından da yüce dinimiz İslam'ın bize bıraktığı bir emanet olduğu için yetimlerimize sahip çıkacağız. Şu hususu da belirterek sohbetimizi bitirelim. Bizim devletimiz, bizim milletimiz her zaman yetimine sokak sokak, hane hane, mahalle mahalle sahip çıkmış. Memnun olduğumu ifade ederek sözlerimi tamamlamak istiyorum. Rabbim birliğinizi ve dirliğinizi daim eylesin. Camilerimizi cemaatsiz, cemaatlerimizi de birliksiz, dirliksiz bırakmasın inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah sizi çok sevsin, sevdirsin ve sevindirsin inşallah. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Ve salavatullahi ve selamuhu ala cemi'il enbiyai vel murselin. Ve selametullahi alel mu'minin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.